Ağız kokusunu diş hekimliğinde halitozis olarak isimlendiriyoruz. Dental manada diş taşlarının varlığı ya da ağız içerisindeki çürüğün varlığı, ağız bakımının iyi olmaması ağız kokusuna sebep olurken bu tarz bir problemi yoksa hastanın ama ağız kokusuyla alakalı şikayetleri varsa bu anlamda da sistemik bakımdan bir problemi olduğunu düşünebiliriz. Ağız kokusunu gidermek amaçlı yapılan tedaviler ise öncelikli olarak ağız içerisinin iyi bir şekilde temizlenmesi, diş taşlarından uzaklaştırılması ve hastaya iyi bir ağız bakım eğitiminin verilmesidir. Bunun dışında oluşacak ya da var olan bir problem varsa, yani sistemik bir sıkıntı sonucunda oluşan bir halitozis söz konusuysa ise hastanın diğer doktorlarla, hastanın diğer hekimlerle, tıp hekimleriyle birlikte konsülte edilerek tedaviye yönlendirilmesi gerekir.